He.
Amca, bak İbrahim abi geldi.
Kim geldi?
İbrahim abi be! Sana bahsettiğim abi.
Ha!
Merhaba.
Hoş geldiniz. Etraf biraz dağınık ama kusura bakmayın.
Rica ederim. Ali'nin annesi için değerli bir profesörden randevu almıştım. Hemen götürmemiz gerekiyor.
Onlar işe çıktılar, geç gelirler.
Bulamaz mıyız?
Oho! Evden çıkınca çomağı havaya atarlar. Çomak yere düşünce ucu nereyi gösterirse o yöne giderler. Ben nereden bilebilirim çomağın ucunun nereyi gösterdiğini? Ha beklesek kahve yahut rakı ne isterseniz var bizde. Hazırlarım ben şimdi.
Yok, zahmet etmeyin. Ne yazık ki gitmem gerekiyor. Annenin ameliyatı için ne gerekiyorsa yapılacak.
Sen de gel be İbrahim abi.
Çok isterdim ama nişanlımla 1-2 saat içinde Avrupa'ya gidiyorum. Dönüşümde anneni karanlık dünyasından kurtulmuş görmek istiyorum.
Ah, İnşallah.
Tamam mı?
Sağ ol İbrahim abi.
Şimdi çok cesaretli ve sabırlı olacaksınız kızım. Günlerdir görme heyecanı içinde olduğunuzu biliyorum. Ben aç demeden sakın açma gözlerini, tamam mı?
Peki efendim.
Yavaş yavaş açabilirsin gözlerini.
Görüyorum. Görüyorum Allah'ım! Ali!
Annem görüyor! Annem görüyor!
Ali! Yavrum!
Anneciğim!
Canım!
Anneciğim!
Oğlum!
Anneciğim! Çok sevinçliyim, görüyorsun artık!
Bir tanecik oğlum, yavrum!
Anneciğim! Anne! Anne!
Oğlum!
Anneciğim!
Oğlum! Sen Ramazan, Sen de durmuş. Bildim değil mi?
Bildin anneciğim.
Bildin ya. Geçmiş olsun bacım.
Sağ ol.
Al bu senin. Şey... Olsun be. <laughs>
Müsaade et de ben de sarılayım.
Ha, buyur kardeşim.
Bacım!
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sayın Ali ve arkadaşları.
Neymiş o?
Hı? Düğün davetiyesi.
Ha.
Düğün davetiyesi mi?
Ha?
Ulan bugüne kadar her düğünden kovulduk. Kim davet eder bizi?
Ha? Ali'nin abisi göndermiş olmasın?
İbrahim abim mi?
Ha?
Ver bakayım şunu bana. Ha. Hem de bugün evleniyor.
Bugün mü?
Hı.
Hı? Ya ne yaparız be?
Gitmemiz lazım arkadaşlar, hadi hemen gidelim.
Dur oğlum, dur yavrucuğum. Bu kılıkta nereye gideriz? Nasıl gideriz?
Hı? Ha, doğru. Nasıl gideriz?
Hem hediye de götürmek lazım. Ha, buldum! Ben belediye parkının çiçeklerinden şöyle güzel bir buket yaparım, olur biter ha!
Olmaz. Ayıp olur. En iyisi gitmemek.
Hadi ya, hiç de olmaz. İbrahim abim bildiğiniz insan değil. Kılık kıyafete bakmaz o. Sonra hediyeyi ne yapsın? Çuvalla parası var onun be.
Sus be! Boyun kadar laf etme, ukala!
Akıl boyda olsa Sırık Nuri profesör olurdu be. En iyisi düğüne gidip ona bir türkü söyleriz, olur biter.
Ne?
Ha? Vallahi doğru!
Yaşa be, iyi fikir!
Gel bir öpeyim seni bızlık! Aslanım! <laughs> Hey!
Canım! İyi evladım!
Yavrum benim, bızlığım benim!
<laughs> Gidiyor muyuz şimdi?
Ha tabii, hadi yürüyün bakalım.
Hadi gidiyoruz. İnan ki davetliyiz amca.
Evet, davetliyiz be kardeşim.
Hadi işinize be! Davetlilermiş.
Ya kardeşim, vallahi davetliyiz be! Nerede ya bizim davetiye?
Sahi nerede davetiye? Bilmem, bende yok.
Hay Allah, heyecandan yanımıza almayı unutmuşuz.
Ya unutmuşuz heyecandan işte. Olur böyle şey.
Vallahi amca doğru be, İbrahim amca benim amcam olur.
Amcan mı?
Evet, amcası olur.
He ya.
He? <laughs>
Amcasıymış.
Ya, tabii.
Hadi be!
Hadi yürüyün bakalım.
İbrahim Ağa senin amcansa benim babam da Amerikan reisi cumhur olur, anladınız mı? Hadi bakalım basın işinize. Hadi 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 hadi.
Hadi fazla konuştunuz, gazlayın bakalım, hadi.
Fazla uzatmayın hadi.
Siz Pelin Koç, İbrahim Tatlıses'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz İbrahim Tatlıses, Bayan Pelin Koç'u...
Durun, gitmeyin! Anne ne olur gitmeyelim. Şarkımızı burada söyleyelim. Ha içeride ha burada söylemişiz, ne fark eder? İbrahim abi duyar sesimizi. Ha?
Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben, ölürem vay. Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü göğsüme vura vura, ölürem ben, ölürem.
Ceylan'ım! Ceylan!
İbrahim! İbrahim!
Ceylan'ım! Ağam! Karım ağam!
Baba!
Baba!
Babacığım!
Yavrumuz İbrahim'i!
Yavrum! Ali!
Babacığım!
Aslanım!
Babacığım!
Canlarım!